Evet hocam, şimdi perde ile ilgili son bir muhabbet edelim. Karagöz'le Hacivat'ı anmamak, sinema beyaz perdesinden bahsetmemek olmaz.
Hı hı.
Önce Karagöz'le Hacivat'tan başlayalım. Bizim çocukluğumuzun da güzel hatıralarından biri. Sonuçta bunlar perdede var olan gölgeler. Perde ile ilgili konuştuğumuz mevzularla alakalı birçok şey söylenebilir burada. Bir kere her şeyden önce perdenin üzerinde gölge olarak varlar. Tıpkı Platon'un mağarasındaki gibi.
Aynen öyle. Gölgeler yansıtılır.
Bu bir gerçek mi, yalan mı? Bir yandan gerçek, bir yandan gerçek dışı.
Aynen.
Ve bu gölgeleri oynatan biri daha var arkada. Işık ne demişti? Opere eden biri var demişti.
Aynen, opera eden birisi var, yöneten birisi var.
Çok güzel söylemiş. Kız Frankofon işte.
<laughs> Fransız eğitimi almış abi.
Senin benim gibi köylü değil.
Senin benim gibi değil. <laughs>
Opere eden biri var. Biz hatta şunu konuşmuştuk o zaman. Belki o bile bir tezahür olduğu için o bile bir perde belki.
Aynen öyle.
Ama şimdi o kadar şimdi <laughs>
Oralara girip milletin kafasını karıştır yakmayalım. Karagöz'le Hacivat. Şimdi burada tabii bizim bildiğimiz geleneksel çocukluğumuzdan kalma Karagöz Hacivat şeyleri.
Burada benim dikkatimi çeken şeylerden biri şu hocam. Seninle bir ara bunun muhabbetini yapmıştık. Karagöz perdesiz bir tip.
Hem de nasıl?
Langur lungur giriyor.
Ana avrat, dümdüz.
Hacivat biraz böyle eğitim almış, az çok mürekkep yalamış, mektepli, perdeli bir tip.
Mektepli. <laughs>
Söyleyeceği her şeyi usturuplu bir biçimde söylüyor. Bir şekle sokuyor, pakete koyuyor, söylüyor. Öbürü langur, ambalajı, öbürü langur lungur konuşuyor.
Ambalaj diyor. Bence Karagöz biraz şey, modern psikolojide belki şeye, nefsle ego arasında bir yere denk geliyor. Akıl arasında bir yere denk geliyor. Ama kesinlikle Hacivat, yani Karagöz için tam böyle oturtamıyorum onun yerine ama Hacivat kesinlikle süper ego ve egoya denk geliyor yani.
Hı.
Süper ego daha ağır basıyor mesela şeyde, Hacivat karakterinde. Çünkü düzgün Türkçe konuşuyor filan. Karagöz'ün yanlışlarını filan düzeltiyor. Çünkü Karagöz şiveyle konuşuyor filan. Böyle
Hacivat'a biraz içirmemiz lazım.
Hacivat'ın biraz alkol alması lazım. <laughs> Süper egodan kurtulması lazım. Belki içindeki şey Karagöz. Hacivat'ın içinde de bir Karagöz var. Karagöz'ün mektepli halidir diyebiliriz yani.
Hı. Karagöz'ün perdelenmiş halidir.
Perdelenmiş halidir. Aynen kuşanmış halidir. Kültürü kuşanmış halidir.
Hı.
Aklı, rasyoneliteyi kuşanmış halinin Karagöz olduğunu söyleyebiliriz.
Aynen.
Muazzam bir hadisedir.
Peki hocam şimdi mesela tasavvuf bahsinde konuştuk ya.
Hı.
Perde hakikatin önündeki engeldir. O zaman Hacivat mı hakikate yakın, Karagöz mü? Hakikat nedir tartışmasına hiç girmeyelim.
Aynen. Karışık çünkü o işler.
O işler çok karışık.
<laughs> Karışık.
Ama şimdi ilk aklına gelen ne? Hacivat mı hakikate daha yakın, Karagöz mü?
Ben Karagöz'e daha şeyim, yakınım. Yani ben her ne kadar Hacivat, Hacı İvaz aslında o Hacı İvaz'dır.
Hacivat.
Hacı İvaz'ın şeyinde, pozisyonunda, mektepli bir konumda. Sen de öyle aynı zamanda. İkimiz de Hacı İvaz'ız aslında. Toplumun Hacı İvazlarıyız biz. Ama Karagöz daha içtendir, daha samimidir, daha dolayımsızdır, daha perdesizdir.
Perdesizdir.
Dolayısıyla daha şeydir, coşkundur, daha fevridir, daha dürtüseldir filan. Daha canlıdır yani böyle.
Perde.
Ama Karagöz'ü parlatan, Karagöz'ü bize sevdiren şey de Hacivat'ın varlığı olma.
Evet.
Yani Hacivat olmasa oradaki zıtlık da ortaya çıkmıyor.
İşte bu ikilik olmadı mı olmuyor.
Olmuyor abi. Yani bir zıtlık ortaya çıktığı zaman komiklik, mizah da ortaya çıkıyor.
Hocam işte bak, Hacivat olmasa Karagöz olmuyor. Karagöz olmasa Hacivat olmuyor. Perde bir yerde öyle, bir yerde böyle.
Hı hı.
Hacivat olmadı mıydı Karagöz'ü övemiyorsun.
Övemiyorsun, göremiyorsun.
Perde bir yandan açıyor, bir yandan kapatıyor. Bir yandan var ediyor, bir yandan yok ediyor.
Hı hı.
Yok ederken var ediyor.
Hı.
Ya muazzam bir şey ya hakikaten.
Muazzam bir şey ya. Hakikaten toplumun, o dönemin toplumunun problemlerine ışık tutuyor. Mizah üzerinden toplumu aydınlatmaya çalışıyor. Yani şimdi bu gölgeler Platon'un mağarasındaki gölgelerin tam zıttına bir işlev görüyor.
Aynen öyle.
Milleti aydınlatmaya yönelik bir işlev görüyor. Tam bu noktaya gelmişken Karagöz'le Hacivat filmini kesinlikle önermemiz lazım.
Çok güzel film gerçekten.
Muazzam bir filmdir. Dili çok güzeldir, konusu çok güzeldir, anlatısı harikulade bir filmdir.
Oyunculuk çok güzeldir.
Türk sinemasının şaheserleri arasına koymak lazım gelir. Hacivat'la Karagöz filmini.
Doğru doğru. Çok güzel film gerçekten. Bir ışık, bir perde, Karagöz'ü ve Hacivat'ı var eden şey. Ve bunlar aslında bir tahayyül. Bugün bizim mesela sosyal medyada ya da internet üzerinden yapay zeka ile yaptığımız şeyler de birer tahayyül değil mi?
Aynen. Bunlar biraz simge ya. Düşünsene bir halkın işte mektep görmemiş, tahsil görmemiş. Hayatın doğal akışı içerisinde var olmuş. Hayatta kalmaya çalışan, yaşamaya çalışan, mektep tahsili görmemiş halkın tamamını temsil eden bir figür, bir simge haline gelmiş Karagöz. Mektepliği temsil eden de tek bir simge var. Yani sen aslında burada işte dedik ya, kültür aynı zamanda hem perdeliyor hem de perdeleri açıyor.
Hı hı.
Sanatın çok büyük, çok güçlü bir şeyi var. İnsan muhayyilesi, insan aklı, insan ruhu üzerinde. Sanatta başka bir durum var hocam. Yani çok basite indirgiyorsun. Bir sembol üzerinden tasvir ediyorsun, anlatıyorsun. Aynı zamanda da karikatürize ediyorsun. Mizahi bir forma sokuyorsun. Karşıtlıkları ortaya koyuyorsun. Okumuşla okumamış arasında halk ile eskilerin avam dediği unsur ile işte yüksek tabaka, okumuş, mektepli, işte müreffeh kesim arasındaki çatışmaları, anlaşmazlıkları tek bir beyaz perdenin arkasından iki tane karakter üzerinden bir operatör vasıtasıyla vatandaşa anlatıyorsun. Ama o işte Karagöz'le Hacivat'ın mesela en önemli şeylerinden bir tanesi o toplumun o günkü problemlerine ışık tutması. Sanatın en önemli unsurlarından bir tanesi. Yani şimdi sanat bugün, sinema.
Bugünkü toplumun sorunlarına, bugünkü toplumun sorunlarına yanıt verdiği müddetçe bizim için kıymetli. Yani bugünkü toplumun en önemli sorunlarından bir tanesi bence yalnızlık, parçalanmışlık vesaire, şudur budur. Ama o dönem mesela Osmanlı toplumunun farklı sorunları var. Çok farklı ırk var, bir sürü millet var, farklı farklı şiveler var. Monarşi idaresi var en önemlisi. Burada gazeteler yok, medya yok. Ve bunu sen sadece meddahlar vasıtasıyla vatandaşı bazı konularda bilinçlendirmeye çalışıyorsun. Yani sanat çok olağanüstü bir şey hocam.
Öyle hakikaten ben buradan perdeye gelmek istiyorum hocam.
Hı.
Böyle sinema perdesi, beyaz. Baktığın zaman aslında hiçbir şey söylemiyor bize. Buraya fotoğrafları yansıtıyorlar ve bir şey var oluyor. Bize o beyaz perde sadece varlığıyla bir film olarak görünür oluyor. Tezahür ediyor. Yani şöyle, tezahür perde üzerinde gerçekleşiyor. Buradan şuraya bağlayacağım. Hani tasavvuf bahsinde konuştuk ya.
Hı.
Hakkı biz bir hakkın bilemeyiz. Çünkü güneşi nasıl çıplak gözle göremiyorsak hakkı da göremeyeceğiz. O yüzden perde ancak hakikati fark etmeni sağlıyor. Aynı biçimde perde aslında bomboş bir şey. O ama bizim sadece fotoğraf karesi olan bir şeyleri film olarak görmemizi sağlıyor.
Görüntüleri bize yansıtan bir aracı, pencere haline geliyor.
Yansıtıyor. Aracı ve orada bize anlatılmak istenen hakikatin bir vesilesi. Tıpkı doğanın hakkın bir tecellisi olması ve onu gizlerken ifşa etmesi gibi. Sinema perdesi de böyle bir şey. Tam da tasavvuftaki perdeyle sinema perdesi cuk diye birbirine oturuyor gibi geliyor bana.
Muazzam bir şekilde oturuyor.
Senin de bununla ilgili çok güzel tespitlerin vardı.
Hatırlamıyorum, unuttum. Hafıza kalmadı bizde artık. Sinema, kamera obscura bunun adı. Karanlık oda. Yani görüntüleri kaydediyoruz. Karanlık bir delikten geçiriyoruz. Bir koridordan geçiriyoruz. Ve birden var oluyorlar. Perdenin önünde gerçekleşiyorlar. Hareketleniyorlar.
Zuhur etmelerini perde sağlıyor.
Zuhur etmeleri de perde vasıtasıyla gerçekleşiyor. Çok ilginç bir şey. Yani bugün gördüğümüz o televizyon, perde yoksa görüntü de olmuyor.
Perde yoksa zuhur yok. Aynen öyle.
Yansıma da olmuyor.
Perde yoksa hakikat de yok. Paradoks burada.
Aynen öyle, çok güzel. Yani görüntülenenlerle onu izleyenler arasındaki sınır çizgisi, hudut çizgisi diyelim.
Evet, bir de bu boyutu var. Benim az önce söylediğimin dışında senin bu söylediğin boyutu da var.
Evet, yani çok ilginç bir şey.
Orada izlediğimiz şey bize o perdenin kendisinin ötesinde. Bazen perde oluyor, bazen ifşa ediyor. Bazen ifşa ederken perdeliyor.
Perdeliyor.
Bazen perdelerken ifşa ediyor.
Karma karışık bir hikaye.
Ve burada işte ben ister istemez her zaman Matrix filmi aklıma geliyor benim. Gördüğümüz her şey bir perde aslında. Matrix ulan.
Evet abi, aynen öyle. What is the Matrix anasını satayım. Şey de vardı ya, Okan Bayülgen'in.
Ha işte o Matrix ulan.
Ya hiçbiriniz yoksunuz.
Hiçbiriniz yoksunuz falan diye bak.
<laughs> Gidin lan.
O sahne, o film çok ilginç bir film. Bizim gençliğimizde tabii çıktı Matrix filmi.
Ya şöyle düşün hocam bak. Biz dedik ya perde hani.
Hmm.
Dünyada her şey bir perde. Hakikatin arkasında bulunan şeyler. Bu filmde aslında şöyle bir şey yok mu? Her şey bir perde. Birisini uyandırıyorlar. Perdenin arkasında bir şey var.
Aynen öyle. Kardeş diyorlar.
O arkada ne dönüyor?
Bu görmüş olduğun dünya, gerçeklik zannettiğin şey, işe gidip gelmen, sebze alman, alışveriş yapman filan bunların hiçbirisi gerçek değil. Yani senin bildiğin manada, klasik manada bir gerçekliği yok. Bunların hepsi kurgulanmış, yapay unsurlar. Bütün bir dünya böyle bir şekilde, yapay bir şekilde kurgulanmış.
Hı. Bunların hepsi perde.
Bunların hepsi senin perden, gözüne çekilmiş perdeler. Gel kardeşim şu mavi hapı al, gözündeki perdeyi kaldır diyor şey, Morpheus karakteri. Ama adamın bir rahatsızlığı var mesela Neo'nun içinde yaşadığı dünyadan bir rahatsızlığı var mesela Matrix filminde. Bir arayış içerisinde, onunla bir hazır bulunuşluğa da yönelik bir şey var.
Hı hı.
Yani zihnini özgürleştirmeye yönelik bir rahatsızlık var adamda. Rahatsızlık yoksa, memnuniyet söz konusuysa bir insanı şey yapamazsın. Başka bir yöne doğru çekemezsin. Yani hasta olduğunu kabul etmeyen bir insana ilaç şifa vermez. Önce hasta olduğunu kabul etmen lazım. Hasta olduğunu kabul ediyor. Bir huzursuzluğu, bir rahatsızlığı var yaşadığı dünya ile ilgili. Değil mi hocam? Matrix'te öyle bir hikaye var. Sonra bir şey var dediğim gibi. Perdelenmiş bir dünya. Yapay bir şekilde perdelenmiş bir dünya. Makineler tarafından perdelenmiş bir dünya. Neticesinde onun bir de gerçek versiyonu, perdenin kaldırılmış versiyonu var. Orada da Nabukadnezar'da uyanıyorsun. Konu şu. İnsanın dünyaya daha hakim olsun diye üretmiş olduğu nesnelerin insanı ele geçirmesi. İnsanın ürettiği bir nesnenin insanlığın kontrolünü ele geçirmesi, onları birer enerji kaynağı olarak kullanması meselesi. Bu yapay zeka hayatımıza girdi. Güzellikleri de var. Ama işte sorgulanan da bir mesele. Mesela şey mi yapacağız? İrademizi teslim mi edeceğiz? Mesela ChatGPT'nin ya da yapay zekanın diyelim. ChatGPT bir model nihayetinde. Bir sürü model var. En çok yaygın olan model olduğu için onu alıyoruz. Selpak demek gibi. Mendil demiyoruz da selpak dememiz gibi oldu yani bu mesele.
<laughs> Aynen öyle, evet.
İnsanın iradesini elinden alıp almayacağı meselesi. Çünkü olağanüstü derecede hızlı bir karar veriyor hocam. Var olan cüzi irademizi buna teslim edecek miyiz? Yani hakikaten kendimize eş seçerken, kendimize iş seçerken, kendimize film seçerken, müzik seçerken filan hakikaten daha çok onun yapmış olduğu yönlendirmelere mi uyacağız? Mavi hapı mı seçeceğiz, kırmızı hapı mı seçeceğiz?
Matrix'e dönersek.
Matrix'e dönersek aynen. Mesela orada biz filmi ilk seyrettiğimiz zaman sevmediğimiz karakterlerden bir tanesi o şey. Neo ile şeyi satan, Trinity'yi satan, Morpheus'u satan bir tane orada bir şey var. Judas var, orada bir hain var yani.
Hı.
<laughs> Hazreti İsa'nın havarilerinden bir tanesi de biliyorsun. O karakteri biz hiç sevmezdik izlediğimiz zaman.
Ama şimdi sonra düşünüyorsun. Bugün artık ChatGPT hayatımıza yapay zeka girdiği için söylüyorum. Bilmiyorum, emin değilim. Yani bir demir yığının içerisinde tadı tuzu olmayan bir şeyi yerken kendimi korkunç bir mücadelenin içerisinde ölüme doğru mu sürüklemek isterim yoksa bir yapay dünyadan örülü, gerçek olmayan ama bana gerçekmiş gibi gelen bir rüyanın içerisinde mi yaşamayı tercih ederim?
Öyle bir sahne de vardı herhalde. Biri et mi yiyordu? Keşke gerçeğe uyanmasaydım da şu etin tadını alsaydım gibisinden bir sahne, bir şey vardı orada.
Aynen o şeyde bir yemek sahnesi var orada.
Unuttum şimdi. Evet.
Çeklik, gerçek olmayan ne?
Gerçek ne? Gerçek olmayan. Yapay zekayla röportaj kurguluyorlar. Gerçek zannediyorsun. Yani yapay zekayla yaptıkları o röportaj, o görüntü gerçeğin neredeyse aynısı.
Artı tıpatıp aynısı. Sesi klonluyorsun. Görüntüyü klonluyorsun. Hareket haline getirebiliyorsun. Bir kompozisyon içine sokuyorsun. Bu çok korkunç bir şey bir taraftan baktığın zaman. Yani neyin gerçek, neyin gerçek olmadığı arasındaki ayrımı ortadan kaldırıyorsun.
Hı. Şey derler diyor hocam, gördüğüme mi inanayım, sana mı inanayım?
Aynen gördüğümüze inanamayacak.
Şimdi artık gördüğüne de inanamayacağım.
Duyduğumuza da inanamayacak hale.
Duyduğuna da inanamayacaksın, evet.
İşte yaladığımıza, dokunduğumuza inanacağız artık.
Neye inanacağız? Diyorsun.
<laughs> Aynen öyle. Gördüğüme, duyduğuma inanamam.
O zaman bak.
Artık yalama, <laughs> dokanma, kentaştıysa hocam. <laughs> Ve neydi abi? Koklama. <laughs> Dondurma gerçektir. Abi gördüğümüz, işittiğimiz şeyden her zaman şüphe etmek. Ya kartezyen bir şüphe etmek zorundayız artık.
Aynen.
İşte Morpheus orada mesela çok güzel bir karakter. Ben onu çok severim. Kahin karakteri çok güzel. Orada konuşacağımız çok şey var ama. Morpheus mesela mutlak, şeksiz, şüphesiz iman ilkesi abi. Böyle yani şeksiz şüphesiz iman ilkesi. Orada da bir kahin muhabbeti var. Kahin ona diyor ki sen seçilmiş kişiyi bulacaksın. Bu kişi de gelecek, onu çıkartacaksın. Nebukadnezar'a getireceksin. Bunlar da makineler karşısında insan hakimiyetini sağlayacaklar. Buna inanıyor. Sen o kişiyi bulacaksın diyor. Trinity'ye de diyor ki sen ona aşık olacaksın diyor kahin. Hep arkada bir kahin motifi var. Mesela bütün şeyin arkasında hep kahin motifi vardır. Hazreti Musa Firavun kıssasında kahin motifi vardır. Oidipus hikayesinin, trajediyasının arkasında da kahin vardır. Kahin gelir, bir şeyler fısıldar ve o fısıldıkları şeyler gerçek olur. Orada mesela Matrix'te çok güzel bir sahne var.
Efsane bir sahne o.
Çok efsane bir sahne. O sahne çok felsefi bir sahnedir. O sahne beni hep etkilemiştir. O çok güzel bir sahnedir. Kahinin odasına girer, kendini bil hitabı vardır yukarıda. İçeriye girer, kahin böyle şeydir. Bir tane kadın. Hiç umduğu, tasavvur ettiği gibi bir kahin çıkmaz. İçeriye girdikten sonra kahin ne der ki vazo için endişelenme falan der. O da ya ne oluyor ya hangi vazo falan filan derken sağa sola oynarken eli çarpar vazoyu devirir.
Ondan sonra der ki çok güzel, çok kritik, çok güzel bir sorudur.
Şahane.
Çok felsefi bir sorudur.
O filmin en güzel sahnelerinden biri.
İşte bu bize sinema perdesi vasıtasıyla bu soru bize gelir. Çok güzel. Yani oturup da mesela herkes felsefe okumuyor abi. Herkes Platon okumuyor. Herkes Aristoteles okumuyor. Herkes Spinoza okumuyor ama çok büyük bir kitle Matrix'i izledi. Bu Z nesle bir tane şikayetlerimden bir tanesi de Allah rızası için şu Matrix'i izleyin abi arkadaş ya. Matrix'i biliyor musunuz diyorum. Bilmiyorum diyorlar abi.
Ben de sordum bir kere, sınıfın yarısından çoğu bilmiyordu.
Abi olmaz böyle bir şey ya. Yani olmaz kardeşim. Matrix'i bilmemek olmaz. Çünkü Matrix günümüzdeki insanın gelecekte karşılaşacağı problemleri merkeze alan felsefi bir metin aynı zamanda abicim. Onu sen bilmek zorundasın. Senin bugününü alakadar eden bir problem. Senin bugün ChatGPT ile kurmuş olduğun münasebeti daha önceden ele alan, felsefi bir şekilde ele alan bir muhabbet yani Matrix. Sen Matrix'i izlemek zorundasın kardeşim. Bak Godfather'ı izlemesen olur. Bence onu da izlemen lazım gelir. Ama Matrix'i izlemek zorundasın. Yani bugünümüzü anlamak için. Matrix'i izlemek zorundasın. Neyse dönelim konuya hocam. Uzatmayayım. Dallanıp budaklanmasın. Vazoyu kıracağımı nereden bildin? Ne o? Onu sorar. Vazoyu kıracağımı nereden bildin? O da der ki esas soru bu değil evladım. Ben sana vazodan bahsetmemiş olsaydım da vazoyu kıracak mıydın? Çok güzel bir sorudur bu.
Aynen öyle.
Muazzam bir sorudur.
Yani şöyle, senin ettiğin, söylediğin her şey vuku bulacak olayları etkiliyor.
Aynen öyle. Yani birileri bir kehanet mi yapıyor? Yani dünya ileride distopyaya dönecek diye bize bir hikaye anlatılıyor. Birisi bir kehanette bulunuyor. Netflix sinema vasıtasıyla bunun propagandasını yapıyor. Bu yüzdenmiş bu tarafa doğru gidiyor. Yoksa bu tarafa doğru gittiği için mi bunlar bunu dile getiriyorlar?
Hı.
Bu önemli bir soru bence.
Doğru. Cevabı da zor bir soru ama bu dünyada söylediğin her sözün, yaptığın her eylemin bir sonucu oluyor. O sonuç da bazen tıpkı o vazo meselesinde olduğu gibi.
Aynen vazolu meselesinde olduğu gibi.
Ne bir de şey, geçen haftalarda sen çok güzel söylemiştin. Faili muhtar mıyız? Mesela o vazoyu kıran faili muhtar mıydı?
Faili muhtar mıyız? Hı. Ha, çok güzel soru hocam. Esas felsefi soru bu. Yani aman vazoya dikkat et dedikten sonra vazoyu kırman senin faili muhtar olup olmadığının mı şeyidir?
Fail sensin ama muhtar sen misin?
Hakikatte fail sen misin? Evet, faili muhtar mısın? Yani yoksa birileri seni yönlendiriyor mu?
Ha, işte yaşadığımız hayat hep böyle değil mi? Biz failiz ama muhtar değiliz. Çok az muhtar olduğumuz şey var. O azıcık muhtar olduğumuz şeylere bile biz bugün sahip çıkamayacak vaziyetteyiz.
Ve muhtariyetimizi de her geçen gün yitiriyoruz. Bir de muhtariyetimizi yitirmekten de gayet memnunuz.
Aynen öyle.
Bunu da söylemek lazım.
Severek veriyoruz bunu.
Ya başım gözüm üstüne abi, ben hangi filmi seçeceğim sürekli Sürekli karar vermek mecburiyetinde kalmak çok yorucu bir şey. Bunu da kabul edelim. Özgürlük hakikaten bedel isteyen bir şey yani. Müreffeh bir restorana gidersin, sana böyle sürekli soru sorarlar. Ne içersiniz? Kahve. Ortalı şekerli mi olsun, az şekerli mi olsun? Telveli mi olsun, telvesiz mi olsun? Şöyle mi olsun böyle? Ya kardeşim getir. Bazen böyle şey yaparsın yani. Ya getir bir kahve getir de uyanalım ya. Önemli değil kardeşim. Tam şekersiz getir bilmem ne. Sürekli soru sorulur sana. Duble mi olsun, tek mi olsun? Yanında ya kardeşim getireceksen getir yani. <laughs> Değil mi? Bazen böyle karar vermek istemezsin. Film seçmek istemezsin, müzik seçmek istemezsin. Kendiliğinden aksın istersin. Bu akışın içerisine sen de katılmak istersin. Yorulursun yani. Dinlenmek istersin. Sindirmek istersin. Yani böyle bir konforu da var, kabul ediyorum. Ama bütün muhtariyetini bir şeyhe devretmenle yapay zekaya devretmen arasında epistemolojik olarak hiçbir fark yok abiciğim. Bunu bilmeniz lazım yani.
İşte o yüzden perde muhabbetine de dönecek olursak, perdelerinle mutlu mesut yaşıyorsan tembel ve konformistsin.
Konformistsin, kesinlikle öyle.
Perdelerin daha kesif perdelere sebep olabileceği idrakıyla perdeleri aşmaya çalışıyorsan çaban var demektir. Hakikate yaklaşıyorsun demektir.
Onun da bir bedeli var demektir aynı zamanda.
Onun da bir bedeli var.
İşte bedeli ödemeye hazır mısın, değil misin? Yani bilmiyorum, ben insanların artık hakikatin peşinde olduğunu falan hiç zannetmiyorum. Ben kendi adıma da söylüyorum yani.
Hakikat kimsenin umurunda değil. Belki senin benim bile umurumuzda değil eski insanlar olarak.
Ya tamam ama hakikatin böyle bir yakıcılığı var. Hukukta kardeşim. Hakikate ihtiyacımız var. Bunu bir şey yapamayız.
Hakikate her zaman ihtiyacımız var çünkü sabiteye ihtiyacımız var.
Var.
Hakikat yoksa bile icat etmek zorundayız. Rorty'nin dediği gibi.
İcat etmek zorundayız. Çünkü başka türlü bir arada yaşayamayız. Ortada bir haksızlık, hukuksuzluk, adaletsizlik, şerefsizlik, alçaklık, namussuzluk varsa bunu tespit etmekle mükellefsin. Dolayısıyla yani burada göreceliliğe yer yok. Hukukta bir nesnellik, bir objektiflik olmak zorunda.
Ben şöyle şu anda bulunduğumuz çağ içerisinde dediğine katılıyorum ama sonradan değişebildiğini düşünüyorum bunu. Mesela 20 sene sonra bugün bu haktır, bu değildir dediğimiz şeyin değişebileceğini düşünüyorum. Ama bugün içinde bulunduğumuz şartları gözetmemiz ve ona göre karar verebilmemiz lazım ve insan bugünkü şartlar doğrultusunda hak dediği şey neyse ona hakikatmiş gibi inanma ihtiyacı duyuyor.
Gayet de doğal.
Aynen öyle. Gayet de doğal olması gerekiyor.
Değişebilir. Bir şeyim yok, bir itirazım yok. Tabii değişecektir de zaten.
Çünkü perdeler açılıyor. Bir perde açıldığında hakikat olan bir şey hakikat olmaktan düşer. Belki senin batıl zannettiğin bir şey hakikat olur. Bir perde iner. Bu sefer de ikisinin de yanlış olduğunu düşünüp daha da başka bir şeyin hakikat olduğunu düşünür.
Hocam düşün, 6 milyar yıllık dünya tarihi içerisinde 2 milyon yıldır aşağı yukarı insanın var olduğunu düşünelim. İlk medeniyetlerin kurulması, Sümer medeniyeti en eski medeniyetlerden bir tanesi. Bunlar hep monarşiyle yönetildiler. Yıllarca hak, hakikat Monarşiydi yani.
Ha gibi.
O zamanlar monarşi, hukuk buna göre inşa edilmişti. Yani bugün cumhuriyet dediğimiz şeyin çok 1789 Fransa yani birkaç şeyi var. Antik Yunan'da bir mahalli örneği var. Çok mahalli, küçücük bir ekip yani. Şehir devletinde, poliste bir örneği var.
Polis.
İtalyan Rönesans zamanında İtalyan şehir devletlerinde birkaç örneği, Floransa'da filan örneği var. Onun haricinde bugün demokrasi dediğimiz, cumhuriyet dediğimiz rejimin 200-250 yıllık bir tarihi var.
Evet. Ya işte yarın bir gün bu da değişebilir.
Değişecek.
Aynen öyle.
O da değişir. Bu başka bir şey. Ama katille kurban arasındaki ilişkinin değişmemesi lazım.
Evet hocam, yani perde bahsini hakkını veremedik ama muhabbetini güzel yaptık bence.
<laughs> Hakkını veremedik hocam bugün.
Kim hakkını vermiş o da ayrı mesele.
Matrix'in hakkını veremedik. Matrix'e dönecek olursak hocam, Matrix güzel bir şey.
Bilmem. Ya oradan uçtuk başka yerlere gittik. Evet.
Çok bambaşka bir yerlere gittik.
Hasılı perdenin hakkını kimse veremez. Biz de veremedik. Ama muhabbetimizi ettik. Perdesiz muhabbetimizi.
Eyvallah. Bir sonraki programda o zaman görüşmek dileğiyle diyoruz.
Ne diyorduk? Sen söylüyorsun en son.
Hocam havalar çok sıcak ya.
Esen kalsınlar.
<laughs> Sen kalsın. <laughs> Görüşürüz.